Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine E T S iki oynuyoruz. Bu sefer farklı mı farklı, eskilerden bir tır aldım. R yedi yüz otuz. Çocukluğumun hayalindeki arabayı aldım arkadaşlar. Çocukluğum boyunca sevdiğim, gördüğüm, hep almak istediğim araç. Yani oyunda, oyunda alıyoruz ama neyse. Yeni kasayı da seviyorum ama eski kasa daha güzel bana göre. Şimdi önce bir tırımızı kontrol edelim. Yük, yük bağladık arkadaşlar. O yükü de almaya gideceğiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tır yeşil. Hani buna ne yeşili dersiniz bilmem artık ama yani güzel bir yeşil yaptık. Güzel kromlarını da vurduk. Işıklarını falan da vurduk. Şimdi araçta kontak açık aga. Şimdi arabada Thermo King kasa var. Şimdi diyeceksin ki Thermo King kasa ne demek? Soğutuculu kasa, frigo kasa. Gördüğünüz gibi arkadan sadece yükleniyor.
Abu.
Kasa full köpük oluyor. Yalıtımlı. Şurada da kliması var. Gördüğünüz gibi o siyah şey klima. Araç bu şekilde. Full dip basık. Michelin lastikler. Dorsede krone. Lastiklerimizin hepsi yerde. Şöyle bir imdatı da bir kontrol edelim. Tamamdır. Arkada şu şekilde krom detaylar tabii ki var. Bu arada bütün harita D L C'lerini falan aldım arkadaşlar. Şimdi tıra baştan geçelim. Uzun bir aradan sonra bir marş basalım. Ve artık bundan sonra da e, düzenli video atmaya özen göstereceğim. Her gün video atmaya özen göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu bir gün öncesinden çekiyor olmuş olacağım. Şimdi Scania ile gelmişiz. Renault bayisinin önüne açılış yapıyoruz arkadaşlar. Biz de böyle bir arkadaşlar hangi oyunları istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Ya Allah ya bismillah. Bu arada acayip ses var. Bir marş basalım. Sanırım bu tamirhaneden mi geliyor yoksa bendeki soğutucudan mı geliyor bilemiyorum. Şimdi yavaştan bir yola çıkalım. Yanımda da bir tane hatun var. Yengeniz oluyor. Yavaştan ben burada çıkacağım. V sekiz aldım özellikle. Yaklaşık on sekiz ton domates yükümüz var arkadaşlar. Onu alacağım. Teslim edeceğiz. Prag'dayız şu an. Hoppala. Sağa geçelim buradan. Araç sıfır ya, altı kilometre yapmış. yirmi beş derece var ya, bizim burası kırk derece arkadaşlar. kırk kırk beş derece arası yanıyoruz burada. Bu arada bu aralar biraz A T S'ye kafa yoruyorum arkadaşlar. A T S çok oynuyorum bu aralar. A T S'nin de videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Buradan sağa geleceğiz. Trade yoksa herhalde. Şuradan dorseye vurmayayım da. Yeni aldım malum. Yeni almadım da tırı yeni aldım. Dorse bayağı eski. Şimdi domates var. Tomato. Brno'ya gidecek. Çek Cumhuriyeti'nde. İşi alalım. Şunun önü yere mi girdi ya? Arkadaşlar bu bug'ı hala düzeltmediler ya. Dip basık yürüyemiyoruz. Gidemiyoruz. Zaten benim en sevdiğim şey bu oyunda park etmek. Hoppala. Şimdi park etmek çok basit yani. Gerçek hayatta da park ederim. Hatta park ettim de. Park ettim de yani büyük konuşmayalım.
Yalnız biz biraz geç davrandık. Şu şekilde biraz gelelim. Jettir aşko diyelim.
Jettir aşko.
Şimdi şu şekilde hoppala. Şimdi top toplayacağız. Sonunda bir toplayacağız. Lan tekte koyamasam var ya ne üzülürüm. Arkadaşlar eğer etrafında bir dorse daha olsaydı yan tarafta tekte koyacaktım. Ama şu an etrafı boş olduğu için koyamadım. Neyse ikide koyarız biz ya. Olmadı, içime sinmedi ama tekte koysaydım keşke ya. Hoppala. Tamamdır. Şimdi stop edelim. İmdatımızı çektik. Yüklesinler bakalım. Saat dokuz on beş civarında arkadaşlar. Saat ona geliyor. Evet. Yükümüz yüklendi. Aracın başı kalktı ya. Oğlum bu nedir lan? Çamurluklar kırıldı. Arkadaki çamurluklar kırıldı abi. Baksana şu sandalyeden sallanıyor.
Sandalyeden sallanıyor abi.
Biz şu dingili kaldıralım mı kaldırmayalım mı arasında kaldım ama kaldıralım bence. on sekiz ton hafif. Bakalım kaç dakikada, kaç saatte teslim ediyoruz. İmdatı salalım ya Allah diyelim. Ağır kalkıyor araç biraz ya. yedi yüz otuz beygir olmasına rağmen biraz tabi yükünü basarını attık yani. Eski kasa en sevdiğim kasadır arkadaşlar. Zaten normal videolarda da görürsünüz. Yeni kasadan başka hiçbir şey almam. Ya mod kullanırım ya da yeni tır falan gelmiştir. Onları incelerim. Eski kasa Scania gayet güzel ya. Çoktandır oynamıyordum. Hoppala. Şöyle bayağı aksesuar da düşürdüm öne. Türk usulü tesbih mesbih ya. Bir şeyler yaptım şuraya da. Minyonları astım. Şurada sigara var. Sigara olmazsa olmaz, hem de kamu. Arkadaşlar bir eh, şey yapalım mı buraya? İsmi neydi? Sosyal deney. Sigara içmeyin. Sigara sağlığa zararlıdır. Ya da için anasını satayım. Bu hayatta <laughs> sigara içmeden yaşanır mı bu Türkiye'de? Sosyal mesajlar vermeyelim. Oğlum bayağı fişek gibi gidiyorum ha. yüz onla gidiyorum. Tırın hiç umurunda değil bu arada. Bak yavşak önüme atlayacak. Sakın atlama, tamam mı? Salak salak hareketler yapma. Ha, buradaki yollar niye böyle dar ya? yüz yirmi gördüm. yüz otuzu göremedim ama. yüz yirmi altılardayım. Hoppala bak önüme atlıyor salak. Önüme atlıyor. Mal mıdır nedir ya? Biz de sağdan gidiyoruz. Hatalıyız da. Ama ne yapalım, biz jete kalkıyoruz. Ya ya. Orospu çocuğu, madem böyle yavaşlayacaksın. Ne önüme atlıyorsun? Sağa gitseydin. Sağa gitseydin ya. Sıfır Scania aldım ben. Önüme atlıyorsun. Öyle olur mu? O kadar aksesuar taktım ben buna. O kadar para verdim. Araca bak ya, zorlanıyor. on sekiz ton at. Hani on sekiz ton bu tıra hiçbir şey ama yani boşkenki kadar hızlı gitmiyor. <laughs> Biz de acayip şeyler istiyoruz ya. Yani şu an bu, bu haliyle bile çok iyi şekilde gidiyor arkadaşlar. Boş kullanmaya alıştım. Boş kullanınca tabii yardırıyor. Bu arada Volvo'yu da çoktandır sürmüyorum arkadaşlar. Hep Scania, Scania. Hani D A F, D A F gibi zaten bir markanın olduğunu bile unutmuşum. D A F.
Renault, Mercedes. Mercedes de güzel mesela. Yani Mercedes'i bile unutmuşum ya. O kadar Scania oynamışım var ya. Oyunda dört yüz yirmi saat geçirmişim. Bu da orijinalinde tabii. Crane'de Allah bilir ne kadar geçirmişim. Yani dört yüz yirmi saatin dört saati Scania'dır, yirmi saati belki öbür markalardır diye bil. Oo, ne oldu lan? Ne oldu lan? Çok kötü oldu lan. Oğlum ya baga geldik ya. Lan neyse ki hasarımız çok yok. Sıfıra basalım. Hoppala. Güzel. yüz iki kilometre kaldı, hiçbir şey. Hemen basa basa bunu hallediyoruz. Yenge de mis gibi ha. Yenge dedim sizin yengeniz arkadaşlar. Bizim oğlanın sevgilisi. Ya şu öndeki aynaya krom mrom bir şey yapamıyoruz. Ona sinir oldum ya. Ya keşke akşam oynasaydık. Jet viraj yapardık. Bu arada yakıt tüketimi hayvan gibi. Neredeyse kilometre başına üç kilometrelik yakıt tüketiyor. Yani bir hesaplayayım bir saniye. Yani kilometrede bir litre falan yakıyor ya, çok yakıyor. yüzde yüz yakıyor şu an. Hatta daha çok yakıyor ya. Bayağı çok yakıyor. Bas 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 bas. Uç. Oğlum bu niye uçunca? Niye böyle baga giriyor ki arkadaşlar? Böyle bir şey baş, başınıza geldi mi hiç? Yorumlarda belirtin lütfen. Sıfır kamerası olmasa öleceğiz. Şimdi şuraya bir ışınlanalım. Ya orospu çocuğu ne ara girdin ya? Ne ara girdin ya? Ne ara altıma girdin ki? Yine ya, yine geldi orospunun çocuğu. Siktir, bıktım ya. Bir dakika diferansiyeli açalım. Hadi oğlum be, defol git be. Ya defol git be. Siktir git. Siktir git be. Şu şekilde de olmuyor mu? Oğlum arkaya bak, bu trafik ne lan? Bu trafik ne lan? Oğlum biraz ağır olun, ağır. Video çekiyoruz burada, bir saygınız olsun yani. yetmiş üç kilometre kalmış zaten. Bu öndeki piç siktir olup gitseydi mesela hiçbir sorun olmayacaktı da. Gitmiyor. Sıkıntı yok, problem değil. Biz böyle şeyleri problem yapmayız yani. Ezip, ezip geçeriz. Şöyle uzak bir görüntü alalım. Ulan o, oğlum bu ne ya? Çok çabuk şey oluyor. Bir tık retardar yapalım. Diferansiyel kilidi de açıkmış. Ne oldu la? Yolda giderken şeyi bıraktım. Tekeli bıraktım arkadaşlar. Duyan sesi gel gördünüz mü? Duydunuz mu? Şimdi tekrar bir deneyelim. Şimdi tekel sürtünüyor. Onu onu iyi yapmışlar bak, onu iyi düşünmüşler. Şimdi ben sabitleyeceğim ya. Retardarı kapatalım. Bayır aşağı iniyoruz. Bir tık retardar olabilir. Kapatalım. seksende sabit olsak yeterli. Bu arada niye hiçbir ışık yanmıyor ya? Bir de diferansiyeli kaldırdım, yine ışık yanmadı.
Eski modellerde yoktu herhalde. Abi bana sorsanız ben bunun içini, kabinini yeni de, yenisinden daha çok beğeniyorum. Ha yenisinin dış görünüşü on numara, ona laf yok. Sanırım benim süspansiyon ayarlarım hepsi en solda, ondan dolayı çok esniyor araba. seksende sabit gidiyorum ya şu an. Mükemmel bir hızdayım, otuz kilometre kaldı. Bas aga bas. seksende gitmez. Yalnız trafik ayarlarıyla sanki oynamışım. Sanki. Çünkü biraz kalabalık geldi bana ama bir buçuğa götürmüştüm en son. Zaten orijinalde de bir buçuk. İki tık retarder yapacağım. Üçüncü tıkı yapmayacağım çünkü çok kaydırır yani. Bir tık bir tık yeter şu an. Hoppala, yetişmedik ya. Retarder sesine bayılıyorum bu arada. Bir tık ışıklarımızı da açalım. Hoppala. Geldik ya, çabuk oldu. Bu video çabuk bitti. Kabul etmiyorum böyle. Böyle olmaz. Biz az para kazanacağız arkadaşlar, böyle olur mu?